Herkese merhabalar. Bugün Akhisar Belediyesi Spor Müzesi Akhisarspor Adamları Derneği Başkanı İbrahim Macana ile birlikteyiz. Abi merhaba, hoş geldin öncelikle.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Ee, biraz kendinizden bahseder misiniz? Bu müzeyi açmadan önce neler yapıyordunuz?
İbrahim Macana kimdir? <clears throat> sekiz Mayıs bin dokuz yüz elli bir tarihi Akhisar doğumlu. altı Eylül okulu bitirdikten sonra bin dokuz yüz altmış yedi yılında Akhisar Sesi Gazetesi'nde mürettip olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Sivas'ta askerliğini yaptıktan sonra tekrar Akhisar Sesi Gazetesi'ne de yetmiş dört yılına kadar devam etti. yetmiş beş yılında evlendikten sonra İbrahim Macana İstanbul Günaydın Gazetesi'nde makine ustası olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Günaydın Gazetesi'nin ekonomik durumu iyi gitmediğinden yirmi beş kişilik ekip olarak Sabah Gazetesi'nde çalışmaya başladı. At-, bin dokuz yüz doksan altı yılında Milliyet Gazetesi'ne transfer oldu ve iki bin yirmi yılına kadar burada ekip şefliği yaptı. iki bin bir yılında Akhisar'a döndü ve bir yıl Ye-, Yeni Akhisar Sesi Gazetesi'nde çalıştı. iki bin iki yılından sonra spor haberi yapmakta zorluk çeken Ak-, çeken İbrahim Macana Akhisar'da faaliyet göstermiş tüm spor kulüplerini araştırıp arşiv yapmaya karar verdi. Macana arkadaş, Macana arkadaşı Emin Ali Otal ile birlikte on beş yıla yakın Akhisarspor fotoğraf arşivini oluşturdu. iki bin on beş yılında beş arkadaşıyla birlikte Akhisarspor Adamları Derneği'ni kurdu. Macana halen Akhisar, Akhisar'da spor arşivi üzerine çalışmalarını sürdürüyor. İbrahim Macana evli, iki çocuk babası, iki, iki torunu da bulunuyor.
Abi burayı açma fikri aklınıza nereden geldi?
Şimdi yerel gazeteleri çıkarmakta, o, çıkarmaktaydım. Elimde toplanan sporcu resimlerini arkadaşlarımın, Emin Ali Otal arkadaşımla bir araya gelerek bunu proje haline getirdik. Dönemin belediye başkanı Salih Hızlı, yardımcısı Ömer İşçi'ye projemizi götürdük. Bize yardımcı oldular ve müzemizi kurduk.
Evet. Ee, Akhisar'da ilk kulüp veya kulüpler ne zaman ve nasıl kuruldu abi?
Edindiğimiz bilgilere göre, Bahattin Sağlamcı'nın söylediğine göre rahmetlinin Akhisar'da, Akhisar'da Cumhuriyet'in ilk yılında üç spor kulübü olduğunu söyledi. Bunlar Akhisar Sanatkarlar İdman Yurdu, Akhisar Spor Yurdu, Akın Gücü, Akhisar Sanatkarlar İdman Yurdu, Akhisar'ın ilk futbol takımı olduğunu söyledi.
Evet.
Kulüp Başkanı Halit Kınay, Sındırgılı Mehmet, Muallim Şerif, Zeki Sığıyeci Ali, Kemal ve Ziya Tepeci beyler tarafından bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulmuştur. Teşkilatlama bin dokuz, yani resim, resmileşme bin dokuz yüz yirmi dört yılında geçtiğini söyledi.
hükümete vermiş oldukları beyanname muntazaman bir şekilde faaliyete geçmiştir. Kulübün kurulmasıyla birlikte parti başkanlığına Reşat Bey getirilmiş, getirildiğini söylemişti.
Yani bu sene Akhisar'ın yüzüncü senesi futbola başlamanın.
Akhisar'ın bin dokuz yüz yirmi üç iki bin yirmi üç Akhisar'daki futbol yüz yaşında.
Evet.
yüz yaşında.
Ee, abi Akhisar'a ilk yapılan şehir stadyumu nasıl yapıldı?
Rahmetlinin yine bize söylediğine göre Akhisar Spor Sahası bin dokuz yüz otuz yıllarında yapılmıştır. Akhisar Belediyesi tarafından İstasyon Caddesi'ndeki kullanılmaz halde bulunan Tokatlı Mezarlığı'nın spor sahası haline getirilmesi ve mezar, mezarlığın arsası Türk Ocağı'na bağışlanarak sahanın Türk Ocağı tarafından yaptırılması düşünülmüş olduğunu söyledi. Ancak Kaymakam Zeki Bey'in karşı çıkması üzerine saha belediyeye ait olarak yapılmıştır. Saha belediye olarak yapılmıştır.
Evet.
Spor sahası bin dokuz yüz otuz bir yılında yirmi lira harcanarak toprak düzeltme çalışması olmuştur.
Evet.
İstasyon Caddesi'ndeki sahanın küçük ve dar olması, yani şimdiki Akçalı Mescidi'nin karşı tarafı olması, bin dokuz yüz otuz iki yılında Soğukkuyu civarında Kırla Tarlası denilen şimdiki sahanın olduğu yer, otuz dönümlük araziye ait bir arazide yeni bir saha yapılmıştır. Yeni sahanın yapılmasında bir nedeni de İstasyon Caddesi'ndeki sahanın yerine çocuk bahçesi yapılması istenmiştir.
O zaman sahayı yıkıp hani çocuk bahçesi oluyor.
Tabii çocuk bahçesi yapıl-, yapıldığını söylemiştir rahmetli bizlere.
Peki e, eski stat, yani şu an şehir stadyumu diye geçen stadın taşları, duvarları nasıl oldu? Yani çok mimarisi güzel duruyor.
Ha, rahmetli Bahattin Sağlamcı, Gençlik Spor'un futbolcusu, onunla bir söyleşiye girdiğimizde Bahattin abi dedik, sağda, sahanın yapıldığını bize anlatır mısın? Anlatayım dedi. Devamlı dedi gençlik güreş maçları oluyordu. Ama hep dedi maçlar yarıda kalıyordu. Bu maçlar yarıda kaldığı için dedi bir gün dedi zaman, zamanın valisi Lütfi Kırdar Bey bizleri dedi Manisa'ya çağırdı dedi. Bizleri dedi barıştırdı. Siz dedi ne istiyorsunuz dedi. Ya de, de, biz de dedik ki dedi sahamız var. Saha yapmak istiyoruz. Bazı şeylere ihtiyaçlarımız. O zaman Lütfi Kırdar Bey kendilerine dört kasa dinamit verip Yel Dermeni'ndeki Dağcıoğlu Taş Ocağı'ndan imece usulü taş taşıyarak duvarları örmüşlerdir. Akhisar'daki Makedonya'dan, Yunanistan'dan gelen göçmenler ustalığını yaparak sağ, sağdaki taş duvarları ördüğünü söylemişti bizlere.
Abi e, bin dokuz yüz yetmiş yılında Akhisarspor'un kuruluşu nasıl oldu? Kimler tarafından kuruldu?
bin dokuz yüz yetmişli, esasında bin dokuz yüz altmış yedi.
Gençlik, Güneş, Doğan Spor arasında bir anlaşmazlık olduğunu söylüyorlar. Söyleyince oradan Akhisar'ın gençleri bir mor beyaz renkte bir, bir senelik bir takım kuruyorlar. Akhisarspor bin dokuz yüz altmış yedi. Kurucuları Refik Bıçakçı. Yönetim Niyazi Düzey, Bahattin Ülgüner, Recep Dost, Mustafa Güney, Atilla Çimen. Bu bir, bir buçuk sene devam ediyor. Ondan sonra gene bir anlaşmazlık çıkıyor herhalde aralarında. Bu sefer Gençlik,
Kameraya da gösterebilir miyiz? Evet.
ondan sonra Gençlik, Güneş ve Doğan Spor idareciliği bir araya geliyorlar. bin dokuz yüz yetmiş yılında Akhisarspor'u kurma aşamasına geliyorlar. bin dokuz yüz yetmiş yılında kurulan takımda Doğan Spor, Gençlik Spor, Güneş Spor birlikte geliyorlar. Güneş'in yeşili, Gençliğin siyahı, Doğan Spor'un sarısını alıyorlar. Ve Akhisarspor'u kuruyorlar. Doğan Spor'un kurucuları Ruhi Geren, Postacı Necati, Sabri Güler, Fahrettin Şekerler, Cengiz Toğaman, Tapucu Osman, Sami Çobanoğlu, gazeteci Kadri Lapçıoğlu. Doğan Spor'u kuruyorlar.
Evet.
Ondan sonra bin dokuz yüz yetmiş yıllarına geldiği zaman üç takım bir araya tekrar şehir gazinosu bir araya geliyorlar. Şimdiki Otel Tütün'ün orada şehir gazinosu vardı.
Evet.
Bir araya geliyorlar. Akhisarspor'u kuruyorlar. Logosu futbol topunda tütün yaprağı. Renkleri yeşil, siyah, sarı. Kuruluş bin dokuz yüz yetmiş. Başkan Yılmaz Atabarut, yönetim Ali Boduroğlu, Orhan İlker, Mustafa Teldemir, İrfan Başaran, Mustafa Kahramanlı, İsmail Tunalı, Orhan Patoğlu, Refik Demirel ve Veli Erkmen. Akhisarspor'u burada kuruyorlar.
İlk logosu.
Evet. Akhisarspor'un kurucu.
E, kurucu başkanı Yılmaz Atabarut'u da rahmetli saygıyla anıyoruz burada.
Var. Var. İşte şurada şu şekilde Akhisarspor'u kuruyorlar.
Evet.
Doğru, doğru, doğru.
Ve kurulduktan sonra ilk takım, Akhisarspor'un ilk futbol takımı, yetmişin ilk futbol takımı.
Öğretmenler.
Yılmaz Atabarut.
Evet, şehir stadyumunda.
Yılmaz, Yılmaz Erkmen.
Refik abi orada.
Evet.
Evet.
Peki abi, e, Akhisarspor'un e, yükselişi ve Avrupa Ligi'ne gidişi zamanlarında Akhisar'ın siz büyükleri neler hissettiniz, neler yaşadınız?
Mutluluk yaşadık, sevindik. Buraya gelmeyen, göremeyeceğimiz takımları getirdiler. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ederiz.
Evet. E, müzede eski formalar, kupalar, kramponlar var. Bunları sizlere kimler ulaştırdı?
Şimdi bir gün müze çalışmalarıyla yolda, yolda yürürken parkın orada bir çuval buldum. Çuvalı açtım, çöpe atılmış vaziyette. Bir baktım ki gayri federelerin yirmi beş tane kupası.
Evet.
Kupasını aldım ve buraya getirdim. Çöpten aldım bu kupaları. Getirdim ve müzemize koyduk. Ondan sonra Yıldırım Spor'un kupaları var. Ve müzemizde şey, ondan sonra Ertunga Civan, eski Güneş Spor futbolcusu abimiz, rahmetli Adnan Kakule'nin ve kendisinin giymiş olduğu Güneş Spor'un ilk formasını hediye etti. Aşağıda duruyor zaten, arşivimizde duruyor.
Evet.
Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama destek yok. üç beş kişinin şeyiyle bu dernek yürüyor.
Evet.
Bunlardan birkaç tane isim sayabilirim. Ufuk Merde, Rafet onuncu Yıl, Ömer İşçi, Ali Pelvanoğlu, Salih Hızlı ve birkaç kişi daha, Harun Eryüksel. Bunlar bizlere her zaman ellerini uzatıyorlar, sağ olsunlar yani. Sağ olsunlar.
Evet. Ee, Akhisarspor'un şu anki kötü gidişatına e, siz değerli büyükler olarak e, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Vallahi yapılan bir hatanın üstüne gitmek yanlış. Kendileri bir hata yaptı. Şimdi kimseyi suçlayamazsın. Kapalı bir kutu.
Evet.
Herkes bir tarafa çekiyor. Bir şey söylemiyorlar. Bilmiyoruz da yani. Bilmiyoruz yani.
Evet.
Bilmiyoruz.
Ee, bu müzenin, e, müzeye daha çok insanın gelmesi gerekiyor aslında. Aslında değerli bir müze.
Ya, yani Akhisar'ın spor bir tarihi bu.
Akhisar için güzel bir yer.
Aşağı yukarı on yedi on sekiz senelik bir çalışma bu. Şu an bizim çalışmalarımız Milli Eğitim, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yılda iki sefer çıkarmış olduğu kitabı sayfasında yer almaktayız. Buradan resimleri veriyoruz. Ve kendilerine, müdürümüzün kendilerine söyledik. Okullardaki çocukları müzemize getirelim, dolaştıralım. Burada abilerini görsünler, amcalarını görsünler. Teklifte bulunduk. Bulunduk. Benim tek tek amacım yarın öbür gün yaşım ilerledi. Yarın biz gidersek bu müze ne olacak onu düşünüyorum. İşte dediğim gibi bakalım. Bakalım.
Evet. As- Akhisar'dan insanların destek çıkması gerekiyor.
üç beş kişinin bir avucun beş parmağı kadar bir kişi destek çıkıyor.
Evet.
Şu müze bir İstanbul'da, bir İzmir'de, bir başka illerde olsaydı bizi baş tacı yaparlardı.
Evet.
Yaparlardı. Çünkü burada büyük bir emek var. Evlerden kapı kapı dolaştık. Resim istedik.
Kimi yerlerden kovalandık. Kimi yerlerden iyi karşılandık. Kimi yerlerden gene mi geldiniz dediler. Ama yılmadık, müzeyi yaptık. Müzemiz aynı zamanda beş tane kabir yaptırmıştır. Çok büyük hizmetleri vardır. Çünkü bir gün Tahir'in Caddesi'nde yürürken benim önüme geçtiler. Abi şu kişinin taşı kırık. Şu kişinin kimsesi yok, mezarını yaptırır mısın? Sağ olsun eşten dosttan imece usulü teberrük karşılığı bir şeyler toplayarak beş tane mezar yaptırmıştır.
Evet.
Üç tanesinde yeşil siyah formalı mezar, iki tane de Kayalıoğlu'nda mezar vardır. Biz yaptırdık. Hepsi değerli abimizin mezarlarıdır. Yani yaptırdık, hediye ettik yani.
Evet. Teşekkür ederiz.
Şey.
Bizim de buradan izleyicilerimize çağrı olarak e, Akhisar'da gerçekten güzel bir müze var. E, gelirseniz veya buradaki halkın burayı ziyaret etmesini istiyoruz. E, Gölet civarında Pehlivanoğlu Market'in hemen yanında e, bu değerli kişilerle sohbet e, ve güzel müzeyi ziyaret etmek e, eminim sizlerin de hoşuna gidecektir. E, gelecek bölümlerde görüşmek üzere.